Herkese merhaba, ben Efe. Bugün Minecraft e, Survival Games'in ilk videona karşınızdayım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Survival Games artık kayboldum. Oldu arkadaşlar. Arkadaşlar ben kanalın ismini yazmıştım da abone olsunlar diye. Neyse şimdi otuz saniye vardı demek, şimdi başlar herhalde. Ee, şimdi abi üstümüze bize set verdiler. Evet başlıyor. Ee, hemen giydim arkadaşlar. Şimdi evet şöyle şuraya gidelim de abi gidemiyorum ya. Herifler kaptı chestleri ya. Vallahi al ya. Öf. Neyse arkadaşlar boş verin. Şimdi deathmatch check bir fifteen, yani beş dakika falan var yani. Yok on beş dakika anasını ya. O kadar değil ya. Videolarımızın onu sikecek bu bize. Gelme oğlum video. Video oğlum. Yapmayın şunu. Ben şuralara gideceğim ya. Bu map de kötü geldi arkadaşlar. Bundan daha güzel mapler var. <clears throat> Bu map şu an kötü yani, sıkılabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar e, Survival serisine serisinin şerefine bir bir iki like gelsin arkadaşlar. Anam sikecek bu bizi. Sikemez oğlum. Biz alırız bu şerefsizi. Hop. Abi alamıyoruz. Aldık abi. Tamam abi. Evet. Aha, e, Efe, ismim Efe Poop. Çünkü arkadaşlar e, kabul etmediği için B B C'yi. O yüzden adımı Efe Poop olarak kaydettirdim oraya. E, şimdi şöyle. Abi üstüne bok varmış ya. Neyse. Dur. Abi of ya, hiç sevmiyorum map'i. Ama geliyor. Gel oğlum, ben seni alırım. Ana şerefsize bak, parkur yapa yapa gidiyor. Ama dur, demir bot var, alalım şunu. Abi kimse doldu mu? Ondan bu sikti lan. Ana. Ebeme koydu la. Neyse arkadaşlar bir Survival Games'e daha girelim. Abi sikti lan bizi. Hı. Oynayamadık la. Dur bir Survival Games'e daha girelim arkadaşlar. Abi sikti bizi la. Ana. İnanamadım. Abi iki dakika var ya. Of. Devam edeceğiz arkadaşlar. Oyun başladığında ben hemen başlatacağım. Devam ediyoruz arkadaşlar. otuz saniye kalmış. Girdim map'e. Bayağı bekledim. E, Türkler hileli oyunda dedim. Video dedim. Hiç kimse bak ananı. Heh. Oyun bir an gitti sandım lan. Şimdi dur. Ben alacağım. Ortaya dalacağım. Demin otuz saniye vardı. Biraz sonra başlayacak arkadaşlar. Hadi. Oo. Efe Poop aha başlıyor.
Onunu dal abi. Güzel güzel güzel, al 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 al. Abi aşağılar onun set set. Uy tamam. Hadi abi kaç. Bir arkaya direkt gitmiş abi. Çakallar var aramızda. Şimdi abi şöyle hemen girişelim. Hop. Bir chest var. Hemen koşalım alalım onu. Şöyle aç. Hmm, iyi. Şunu alalım. Şunu şunu al diamond. Abi şu eti al. Şunu al. Tamam abi. Gelen yok mu? Şöyle bir yukarı çıkalım biz abi. Gelemesinler. Şöyle bir shift'e basalım. İyi abi şu seti çek. İyi setimiz var. Şimdi kılıcımız var mı? Evet. Oo abi. En iyisinde. Şimdi bir şeylik yapalım. Ne? Kaç dakika? yedi dakika var. İyi. Şimdi abi şu, şu setliğe girsek ölür müyüz lan? Girsek mi lan? Ama o da kaçtı. Boş ver ya. Şimdi demir mi lan? Stone'muş lan. Ona bak lag'dan gidiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yemeklerimin hepsi gitti. Piç gibi lag var. Şimdi şöyle gir abi şu herife. Onunu kim ikili herife giriyor mu? Ne oluyor? Amına sokacağım ha. Gel lan buraya. Poros girin lan. Ona aldım herife. Onunu şey koyuyor lan. Oy koş. Bir herif ezik çıktı. Oo abi aldım. Abi pro oynuyorum ya. Kaç şuradan. Korkuyorum şu an, çok bayağı güçlendik abi. Ne kadar kaldı lan? Dur bizi almaya gelen. Onunu kaç lan? Sikmeye gelen var bize. Koş koş koş. Aslan kral. <laughs> Dur şimdi altı dakika var. Uy sete bak abi ya. Kopuyoruz. Ya abi nereye gitti lan benim şey? Sikeceğim bak götünüzü ya. Of. Ayı gibi yiyorsunuz he. Dur. Setimiz iyi tamam. Şimdi ok olsa atardım lan herife. Dur ya girelim şuna. Onu girdi lan bize. Onu sikeceğim oğlum seni. Göt. Aslan kralmış. Sikerim aslan kralını. Piç. Onu sokacağım. Lan çeviremiyorum. Ama aldım lan. Göt kafalı piç. Bana hava yapmayacaksın. Sike, sike. Ananı setli adamlar kaç kaç kaç. Ananı sik. Ananı sikecekler. Kaç kaç kaç. Oğlum team olmuşlar bir de lan. Kaç kaç. Aç şunu. Aha aha. Lan alsana piç kafalı. Hayvan.
Koyma ne? Hayvan ya. Al al. Abi. Of. Abi almıyor ya. Kafa yaptım dur. Abi al şunu ya. Ay lagına tüküreyim. Amına sokayım lagını ya. Ya of ya. Gören de bu herif mal der ya. Üf. Abi ya alamıyorum şunu ya. Gıcık yaptım. Abi uyuz oldum ya. Baksana alamıyorum. Neyse abi. O nimete yazık olacak. yedi dakika var. Burada da kaç? Burada da aynen beş yeter herhalde. yedi. beş aynen yetiyor. Deathmatch'e kalsak yeter arkadaşlar zaten. Şimdi aha bir diamond abi uy, mevzu mevzu yazıyoruz. Abi ben buna tüküreyim. Hadi oğlum ortaya lan. Abi ortaya ortaya çabuk çabuk diamond kılıç. Ananın ortada herif var ya. Ne yapacağız abi, dalsak mı? Ananı geliyor zaten. Bırak abi dalma ya. Kerim ben onu. Ben... Git oğlum. Sataşmak istemiyorum. Anamı sikecek bu ya. Kaç kaç. Anamı sikti. Al al. Neyse arkadaşlar e, yapamadım. E, videonun da sonuna geldik. Neyse izin teşekkürler. İyi günler. Abone olmayı, like ve yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.